Evet hanımlar beyler, tarife cetvelinin ikinci günündeyiz ve biz birinci bölümdeydik. Birinci bölüm canlı hayvanlar hayvansal ürünlerden oluşuyordu ve birinci bölüm bir ila beşinci fasıllardan oluşuyordu. Bu ana detaylar, sistematik bilgisi asla unutmayacağız. Ve çok önemli bir ayrıntıyı tekrar hatırlatacağım. dört ve beşinci fasıllarda hayvansal menşeli ürünlerden bahsediyoruz ama bize yenilemez ifadesi kullanılıyorsa dönüp arayacağımız yer beşinci fasılda bu eşya demeniz lazım. Bu kelime de hayat kurtarır, onu da size söyleyeyim. Evet, birinci fasılda canlı hayvanları, ikinci fasılda etler ve yenilen sakatatları anlattık ilk günümüzde. Şimdi bugün üçüncü fasıla geçiyoruz. Üçüncü fasılda insanoğlu karadan artık denize geçti. Yani balıklar, kabuklu hayvanlar, yumuşakçalar, suda yaşayan omurgasızlar, kısaca deniz canlılarından bahsedeceğiz. Ancak çok önemli bir ayrıntıydı. Yorum kuralı bir bize diyordu ki bölüm notu, fasıl notu, pozisyon metni, buna göre eşyaların yerini ver diyordu. İşte o da önemli bir ayrıntı. Bakın bize şimdi fasıl notu ne diyor? Evet, üçüncü fasılda deniz canlıları var. Ancak balina örneğinde olduğu gibi, fok, yunus örneğinde olduğu gibi e, denizde yaşayan bu memeliler sıfır bir sıfır altıya gider ki geçmişte de birkaç sorusu geldi. Yine e, işte o balina etleri örneğinde olduğu gibi sıfır bir sıfır altıdaki hayvanların etleri denizde yaşamasına rağmen ikinci fasıla gider. Bu notumuz bize onu söylüyor. Taze soğutulmuş dondurulmuşsa sıfır iki sıfır sekizde, tuzlama, tuzlanmış, salamura edilmiş, tütsülenmişlerden bahsediyorsan sıfır iki ona git diyor. Yine bakın bir ayrıntı var. Az önce size yenilemez e, ibaresini kasıtlı söyledim. Cansız yani ölü ve insanların yemesine elverişli olmayan, orada işte hikaye bitti. Balıklar nereye gider dediği zaman anahtar kelimeyi söyledi. Yenilmeye elverişli değil. O zaman gidip bakacağın yer beşinci fasılda bu eşya dememiz gerekiyor. Yani dört ve beş çok önemli bir ayrıntı. Yenilemez diyorsa beşte arayacaksın. Ee, onun dışında yenilebilir hayvansal menşeli ürünleri bugün konuşacağız dördüncü fasılda. Yine e, önemli bir ayrıntı, e, cansız hayvanların yemesine uygun unlar, pelletler, onlar yirmi üç sıfır birde yer alıyor. Bakın e, bugün müstahsar kavramından, işlemeden bahsedeceğiz. Şimdi genel bir sistematik bilgisi vermemiz lazım. Tarife cetveli canlıdan cansıza gider. Ham maddeden mamule doğru ilerler veyahut da az gelişmişten çok gelişmişe doğru gider. İşte dün bir örneğini verdik, oradan gidelim. Etlerden bahsettik değil mi? Etler ikinci fasılda da var, on altıncı fasılda da var.
on altıncı fasıl büyük olan ileriye gitme kavramından bahsediyoruz. Şimdi on altıya gitmesi için şart neydi? Pişmiş, işlem görmüş ise ileri derecede işlenmiş kavramından gittiğinde on altıncı fasıla verme kavramımız buydu arkadaşlar. Dolayısıyla hani hamdan e, işlenmişe, az gelişmişten çok gelişmişe gider dememiz budur. Bir eşya var önünde, işte süt, peynir örnek vereyim. Şimdi süt az gelişmiş, sütten yapılan peynir çok gelişmiş. Anlamı ne? Abi bu mantıkla gittiğinde peynir sütten sonrası, sonra bir numarada olması lazım. Dolayısıyla bu kavrama da alışmanız lazım. Müstahsar kavramı ileri derecede işlenmeyi işaret eden bir kavramdır. Şimdi bu gözle gittiğinizde biz ilerleyen süreçte bunlardan örneğin hayvan yemlerinden bahsedeceğim, mamalardan. Kafanız karışacak. Un, mama. Hangisi ileri derecede işlenmiş? Mama. O zaman şunu unutmayın arkadaşlar. Unlar yirmi üç sıfır birde, mama o işlendiği için yirmi üç sıfır dokuza gidiyor. Çünkü ilerleyen süreçte siz o bilgiyi alınca ulan mamalar yirmi üç sıfır bir miydi, yirmi üç sıfır dokuz muydu diyeceksin, karışacaksın. İşte karışma diye bir örnek sistematik bilgisi veriyorum. Az gelişmiş olan küçük numaralıdır. Çok gelişmiş olan büyük numaraya vermen gerekiyor. Unları yirmi üç sıfır bire verdik. Hayvanların yemesine uygun olanlar. Yine havyar, e, o da balık yumurtası olarak geçer ama havyarlar on altı sıfır dörtte yer alıyor. Önemlidir, ezberlememiz gerekiyor. Bakın anahtar kelime. Evet, balıklar üçte ama yenilemeyen diyor. Anahtarı verdi bana. O zaman sıfır beş on birde yer alıyor yenilmeyen balık sakatatları diyeceğiz. Yine bakın balık. Şimdi biraz sonra göreceğiz. Balıklar üçüncü fasılda ama pişmiş balık diyor. Unutmayın etlerin pişmişini ne yaptık biz? on altıya gönderdik. Yani işte insanlar tarafından yenilemeyen, yenilmeye elverişli olmayan, yenilebilir, yenilemez, pişmiş, pişmemiş. Bakın bu kavramlar eşyaların tarife cetvelindeki yerini bulmanızda yardımcı olur. Şıklar arasında kalırsın. Ulan atacaksan bari büyük olan at. Hani müstahsardan bahsediyorsan o bizim için önemli. Ve balık çorbaları, çorbalar üç A kuralı ismen geçer. Dolayısıyla balıklar üçtedir ama balık çorbaları yirmi bir sıfır dörttedir. Arkadaşlar bu not istisnasız, tamamı eksiksiz ezberlenecek potansiyel bir soru sahasında olduğumuzu söyleyelim. Onun dışında üçüncü fasılı kendi içerisinde anlatmaya geçtiğimizde üçüncü fasılda sıfır üç, e, gene aynı mantığı tekrar edeyim ben sizlere. Üçüncü fasılda balıklar, kabuklu hayvanlar, yumuşakçılar ve suda yaşayan diğer omurgasızlar yer alır. O zaman bir balıkla, uyduruyorum, omurgasız arasında kalmışsam, sıralama yapacaksam ben fasıl başlığındaki sıralamaya göre pozisyonların sıralandığını biliyorsam ona göre eşyaları koymam lazım. Bu mantıkla gittiğinde balıklar en başta yer alıyorsa demek ki pozisyonun başında balık olması gerekiyor. Şimdi e, yine hani az gelişmiş, çok gelişmiş, taze, soğutulmuş, dondurulmuş, bunların bir işlem sırası olduğundan size bahsetmiştim. İşte bir başka örneğini verelim. Canlı balık. O en doğal haldir. sıfır üç sıfır birde o alır. Canlı balıklar, akvaryum balıkları, deniz, nehir balıkları, canlı balıkların hepsi sıfır üç sıfır birde yer alıyor. Ondan sonra e, canlı olmaktan sonraki evre, sıradaki evre ne? Taze soğutulmuş. O balıklar sıfır üç sıfır ikide yer alıyor. Bir işleme tabi tutuyorsun, üzerine çalışıyorsun, emek e, sarf ediyorsun. O ileri derecede işlenmeyi gösterir. Dondurulmuş balıklar. Onlar sıfır üç sıfır dörtte yer alıyor. Evet, MasterChef'le <laughs> birçok kişi öğrendi. Balık filetosu tabiri, işte balığın o omuriliğinden e, ortadan e, kemiğe paralel kesip de ikiye ayırdığımız duruma fileto diyoruz arkadaşlar. Balık filetoları sıfır üç sıfır dörtte. Bakın canlı balık, balık filetosu. Balığı tutacaksın, işte temizleyeceksin, e, keseceksin. Ne yaptın? Bir iş yapman lazım. Emek, ileri derecede işlemekten bahsediyorum. Dolayısıyla canlı balıklar önde olur. İşlenmiş balık doğal olarak numara olarak arkada gelmesi gerekiyor. E, balık filetoları sıfır üç sıfır dörtte. Ama aynı balık filetosunu sen gidip bir ızgarada, bu saatte söylemeyeyim gerçi, e, veya tavada yaptın, pişirdiğin, e, o zaman pişmiş balık filetosu derse orada da on altı sıfır dörde gitmen lazım. Gördüğünüz gibi e, eşyalar arasında tarife cetvelinde bir mantıkla sıralanır. Bu mantığa hakim olacağız. Yavaş yavaş olacak bunlar. Dolayısıyla bunlar bile bazen sınavda seçenekleri eleyip doğru cevaba gitmemizi sağlayacak. Özetle filetolar sıfır üç sıfır dörtte yer alıyor. E, balıkların e, şimdi taze, soğutulmuş, dondurulmuş, bu bir gruptu. O grup bittikten sonra biz ne yaptık etlerde? Tuzlama yaptık. Salamura etmek, kurutmaktan bahsettik. İşte o ürünlerin hepsi sıfır üç sıfır beşte yer alıyor. Yani taze balık, tuzlanmış balık. Benim arkadaşlarım artık onu bilecek. Önce canlısı tabii ki vardır. Taze, soğutulmuş, dondurulmuş. Önce bunlar gelir. Onun arkasından insanoğlu daha ilerleyen süreçte bu teknikleri çözdü. İşlem gerektiriyor. İleri derecede işlemi işaret ediyor. Tuzlanmış, salamura edilmiş, kurutulmuş, tütsülenmiş balıklar sıfır üç sıfır beşte yer alıyor.
Şimdi fasıl başlığında ne dedik? Kabuklar. Sonra e, kabuklar diyorum, balıklar. Balıklardan sonra kabuklu hayvanlar. Dolayısıyla hani o başlık bile bana kabuklu hayvanlar, yumuşakçılar veya suda yaşayan omurgasızları ayrı ayrı göstermemi sağlıyor demiştim. sıfır üç sıfır altıda kabuklu hayvanlar var. Arkadaşlar kabuklu deniz canlılarını bilmeniz lazım. İşte ıstakozlar, kaya, deniz ıstakozları, kerevit, yengeç ve karides yine aynı şekilde sıfır üç sıfır altıda yer alıyor. Yumuşakçaları, hani e, kabuklu hayvanlar, yumuşakçalar, e, omurgasızlar, ulan hangisi hangisiydi derken bazen bu teknikleri doğru yanlış, komik e, veya e, değil bir şekilde kullanacağız. Yumuşakçalar Y ile başlıyor demiştim ben size. yediye gidin. sıfır üç sıfır yedide yumuşakçılar yer alıyor. Yumuşakça deyince biz neleri anlamamız lazım? İşte istiridye, tarak, midye, mürekkep balığı, kalamar, sübye, ahtapot, salyangoz, deniz kulağı. Bunlar e, yumuşakça olarak adlandırılmıştır. Ve ne derim size? Normal hayatta olduğu gibi deniz hayatında da omurgasızlar, korkaklar en arkadan gelirler. Onlar sıfır üç sıfır sekizde deniz hıyarı, deniz kestanesi, deniz anası da bunlar da omurgasız olarak karşımıza geliyor. Yine bir öğrenci arkadaşım söylemişti. Bir ihtimal, bu da aklınızda bulunsun. Yengeç. Hani kabuklu bir hayvan olduğunu biliyorsun. Yengeç altı harften oluşuyor. Hani kabuklular e, sıfır üç sıfır altıda diye alın notunuzu, hiç belli olmaz. Belki sizin de aklınızda kalarak bir faydası olabilir bunun dışında. Onun dışında yine balıklar, kabuklular, yumuşakçılar veya suda yaşayan omurgasız hayvanların insan yemesine elverişli olan unları, kaba unları, pelletleri sıfır üç sıfır dokuzda. Bakın az önce hayvanların yemesine uygun dedim. İnsan, hayvan hangisi daha önce? İnsan. Dolayısıyla yirmi üç sıfır birde değil bunlar. İnsan yemeğe elverişli balık unları o sıfır üç sıfır dokuzda. Hayvan yemeğe elverişli unlar, onlar daha sonra geliyor. yirmi üç sıfır birde hayvan mamaları, işte, e, kedi köpek mamaları, onlar da yirmi üç sıfır dokuzda yer alıyor. Aslında böyle bir sistematik dahilinde gittiğini görüyoruz. Üçüncü fasılda deniz canlıları var. Yani tekrar söyleyeyim. Hani burada e, ilk dört fasıl çok önemli. Belki sıfır üç sıfır beş gelmeyebilir. sıfır üç sıfır dokuz da bir ihtimal gelmeyebilir ama sıfır üç sıfır altı, sıfır üç sıfır yedi ve sıfır üç sıfır sekiz net. Çok net bir şekilde hayvanlarla birlikte ezberlenmesi gerekiyor. Altını kalın kalın çizgilerle çizelim. Evet, dördüncü fasılda biz süt ürünlerinden bahsedeceğiz. Kuş kümes hayvanlarının yumurtalarından, tabii baldan ve yenilebilir hayvansal menşeli ürünlerden bahsedeceğiz. Fasıl başlığı bu. E doğal olarak o fasılın ilk pozisyonunda ne olması lazım?
Sütten bahsedeceğiz. Dolayısıyla bu okumaları da bir yerde ezberinize almanızı rica ediyorum. Şimdi burada dediğim gibi hayvansal kökenli ürünler var. Yenilebilir. En büyük özelliği o. Yenilenler dörtte, yenilemez hayvansal menşeli ürünler onlar beşinci fasılda yer alıyor. Şimdi izahnamede artık tabii korkuyoruz, e, soru soruyorlar her şeyde. Tereyağı. Gerçek. Halis muris bir tereyağından bahsetmek istiyorsan yüzde seksen ile doksan beş arasında süt yağı içeriyorsa biz bu tereyağına halis mulis tereyağı diyoruz. seksen ile doksan beş arasında bir süt yağı içeriyor. Ne olur ne olmaz onu da bilelim. Evet, dördüncü fasılda kabaca hayvansal menşeli yenilebilir ürünlerden bahsedeceğiz. Ancak evet, süt ürünleri burada. Ama sütten hazırlanmış gıda müstahsarları, işte o marketlerde aldığınız paketli gıdalar aslında. Müstahsardan kastımız o. E, müstahsar ki Türk Dil Kurumu'na göre kullanıma hazır ürün demektir. İşte o yüzden diyorum marketten aldığın ürün. Şimdi süt ve marketten aldığın ürün, hani süt peynir örneğinde olduğu gibi. Şimdi müstahsar bu kavramda işlenmişliği gösterdiğine göre demek ki süt ve sütten mamul gıda müstahsarı hangisi önce gelir dediğinde ham olan sütün önce geldiğini, sütten elde edilen gıda müstahsarının daha arkalarda olduğunu bilmen bu mantıkla gerekiyor. Gıda müstahsarları sütten, onlar on dokuz sıfır birde. Yine sütten yapılan, bakın dondurma. Şimdi, e, dondurma da ismen geçiyor. Dolayısıyla dondurmayı da yirmi bir sıfır beşte net ezberleyeceğiz. Yine kazein denilen bir ürünümüz var. Kendisi süt proteindir. Tutkal yapımında kullanılıyor. E, yapıştırıcıları biz otuz beşinci fasılda konuşacağız. O zaman kazein otuz beş sıfır birde, süt albümini, e, içinde süt ibaresi geçiyor ama o otuz beş sıfır ikide yine sertleştirilmiş, hani sert plastikten aklınıza gelsin. Sertleştirilmiş ibaresi sizi otuz dokuz çağrışımı yapsın. Sertleştirilmiş kazein otuz dokuz on üçte kakao ile aromalandırılmış sütten mamul meşrubat. Şimdi içinde süt var. Dördüncü fasılda. Kakao var on sekizinci fasılda ama ürün ne? Meşrubat. E meşrubatlar yirmi ikinci fasılda yer alıyor. Yine bu sayfada kesinlikle dondurma ve meşrubat. Özellikle ikisi ama sayfanın tamamı ezberleniyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, dördüncü fasıla geldiğimizde önce süt ve krema. sıfır dört sıfır birde bu var. Şimdi aynı mantıkla gidiyorum. İşleyeceğim. Ürünü işledikçe numarası büyüyecek. Arkadan gelecek. Saf süt diyelim biz ona. Süt ve krema sıfır dört sıfır birde.
İçine bir şey attın, tatlandırıldı. Tatlandırılmış olanları arkadan gelecek. Çünkü bir emek harcadın. E, müstahsarlığa doğru gidiyorsun. İleri derecede işlenmeyi işaret ediyorsun. Onlar tatlandırılmış süt sıfır dört sıfır ikide. Yine süt özelinde söyleyeceğim. Asitliği arttırılmış süt. Bakın işte bunlar soru oluyor. Adam sorar. Şimdi herkes süt sıfır dört sıfır birde biliyor. Ama şekerli süt dersem bir saniye diyeceksin, içine şeker atmışlar. Tatlandırıldı. sıfır dört sıfır ikide veya asitliği arttırılmış süt krema dersem işte taze soğutulmuş, dondurulmuş, onlar bir gruptu. Daha sonra turşu mantığıyla gittik. Tuzlama, salamure etme, tütsülemeden bahsettik. İşte asitlik arttırma, o da daha da ileri derece seviyeyi gösteriyor. Yani özetle süt deyip geçmeyin. Bak üç farklı yerde sütü görebilirsiniz. Onun dışında sıfır dört sıfır üçte o dün akşam söylediğim e, aşağıdakilerden hangisi e, bu farklı bir pozisyonda yer alır sorusu işte yapılacak yerlerden yine bir örnek. Yoğurt, yayık altı süt, pıhtılaşmış süt, krema, kefir, diyet yapanlar bilir, ekşi ürünü. Bunlar hep sıfır dört sıfır üçte. E, dolayısıyla bunun içine bir tereyağı koyar. Hangisi diğerlerinden farklı pozisyon? Lütfen pozisyon metinlerinde dört ve üzerinde eşya varsa yuvarlak içine <laughs> alın, yıldız içine alın. O pozisyonun tamamını net bir şekilde bilin. Çünkü o potansiyel bir sorudur. Onun dışında peynir altı suyu sıfır dört sıfır dörtte, tereyağı, sütten elde edilen yağlar, sürülerek yenilen süt ürünleri sıfır dört sıfır beşte yer alıyor sevgili arkadaşlar. Evet, kahvaltıda yeriz biz çoğunlukla değil mi peyniri? Peynir bana hep kahvaltıyı anımsatır. Kahvaltı, altıyı yakalayacağız. Şunu söyleyeceğim, bütün peynirler sıfır dört sıfır altıda kahvaltıdan peynir yakalayın. Peynirlerin alayı sıfır dört sıfır altıda yer alıyor sevgili arkadaşlar. Neydi? Önce süt ürünleriydi. E sırada yumurtalara geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi yumurtalara geçtiğimde yumurta e, kabuklu kabuksuz diye kendi içerisinde ayrılacak. Şimdi yumurta yedi harf. Hani bazen bu teknikleri <laughs> kullanmak zorunda kalacağız. Yumurta yedi harf, o zaman sıfır dört sıfır yedide yumurta var. Ama bir saniye ya. Yumurta bir kabuklu bir de kabuksuz yazıyordu. E şimdi kabuklu hali doğal hali değil mi? O önce gelecek. Kabuksuz olan üzerinde işlem, emek harcadığın, ileri derecede işçiliği işaret eden o kabuksuz olanlar ki sekiz ile e, suzun Z'sini de yakalayanlarınız var içerisinde. Özetle kabuksuz yumurtalar sıfır dört sıfır sekizde yer alıyor. Yine e, tabii ticaretten artık günümüzde onlar da satılıyor. Yumurta sarıları.
E, sıvı halde e, onlar biliyorsunuz. Sonuçta kabuksuz bir yumurtadan bahsediyor. Dolayısıyla yumurta sarısının da kabuksuz yumurtalarda olduğunu bileceğiz. Yine önemli bir ayrıntı tabii bal. Tabii bal sıfır dört sıfır dokuzda, suni bal şekerle yapılan çakma bal e, şekerle yapıldığı için şekerin fasılında on yedi sıfır ikide yine bir dipnot verelim orada. Tabii bal işte önce tabisi, ondan sonra çakması, bak oradan bile yakala hangisi hangisiydi. sıfır dört sıfır dokuzda tabii bal, on yedi sıfır ikide çakma bal, <laughs> e, suni bal var. Bakın orijinal balla çakma balı karıştırırsan özü orijinal olmadığı için o karışık olanı da e, on yedi sıfır ikiye suni bala vermemiz gerekiyor. sıfır dört on tarifede başka yerde söyledim, söylemediğimiz yedilebilir hayvansal menşeli ürünler buradadır. İşte kaplumbağa yumurtası, hani sadece kendi olarak düşünme, dünya ticareti olarak düşün. Kaplumbağa yumurtası, salyangoz kabuğunun, arı sütü ve böcek. Bakın böcekler soruldu. Ama anahtarı biliyorsunuz artık. Yenilebilir böcek hayvan, yenilebilir hayvansal menşeli ürün sıfır dört onda yenilemez dedi ya, zaten hikaye bizde bitti. Hemen ne yapacağız? sıfır beş on birde olması lazım diyeceğiz. Bakın bu böcekler de soruldu. Haberiniz olsun diyelim ve üçüncü ve dördüncü fasılında sonuna gelmiş bulunuyoruz.